Bu ıstırap çile bitmek bilmiyor. Gelmiyor özlenen günler gelmiyor. Bu ıstırap çile bitmek bilmiyor. Gelmiyor özlenen günler gelmiyor. Gülmüyor talihim, bana gülmüyor. Ben böyle kadere darılmaz mıyım? Dost diye kadehe sarılmaz mıyım? Gülmüyor talihim, bana gülmüyor. Ben böyle kadere darılmaz mıyım? Dost diye kadehe sarılmaz. Ram bam daririram. Evet. Ram nam narariram. Abe ra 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 ram.
Abe.
Karartmış ruhumu bugün ve yarın. Kara kışa döndü yazım baharım. İsyanımı hoş gör, bağışla Tanrım. Ben böyle kadere darılmaz mıyım? Dost diye kadehe sarılmaz mıyım?
İsyanım hoş gör, bağışla Tanrım.
Ben böyle kadere
Kaderde
darılmaz mıyım? Dost diye kadehe
dost niye sarı.
sarılmaz mıyım? Ram bam bam.
Pam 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 pam.
Bak sen oraya.